Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfağımızda çok lezzetli tam yağlı beyaz peynir yapacağız. Evet, şöyle tencerem 9 litre süt alıyor arkadaşlar. Ben 10 litre süt almıştım ama 9 litresini tencereme süzdüm. Ocağımın altını da yaktım. Artık geri kalan 1 litre süt, onu da olmazsa başka hamur işlerinde falan değerlendiririm. Yani bilginiz olsun, 9 litre sütten yapacağız. Eğer tencereniz büyükse siz 10 litre sütten de yapabilirsiniz. Benimkisi almadı. Evet, tertemiz süzdüm. Ocağımın altını yaktım. Şimdi sütümüz şöyle bir 2-3 dakika, yani kaynamaya geldikten sonra şöyle bir 2-3 dakika kadar kaynatacağız. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Şöyle ben bir kısa ara vereyim. Sütümü kaynatayım ve sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edelim. Sütümüz alttan alttan fokur fokur kaynamaya başladı. Hemen şöyle bir yemek kaşığı, şöyle ocağımızın altını bu aşamada kısalım. Şöyle bir yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Evet, şöyle bir karıştıralım. Evet, şöyle tuzumuzun ardından yarım çay bardağı elma sirkesi ve şöyle yarım çay bardağı kadar limon suyu. Tekrardan şöyle bir limonumuzu süzelim. Evet, şimdi ocağımın altını açacağım. Bir taraftan şöyle karıştıralım. Zaten sütümüz şimdi kesilmeye başlayacak.
Evet arkadaşlar, şöyle sirkesini, limonunu, tuzunu ekledikten sonra yaklaşık bir 6-7 dakika kadar kaynattım. Tamamen acele etmeyin, sütünüzün kesilmesini bekleyin. Şöyle gördüğünüz gibi peynirlerimiz şöyle tencerenin üstüne çıktı. Artık peynirimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ocaktan alalım ve süzelim. Evet arkadaşlar, ocaktan tenceremi aldım. Hemen şöyle bir tane temizleğeni lavabonun içerisine oturtturdum. Elimin önüne şöyle bir tane kevgir ve üzerine de şöyle süt süzeğimi koydum. Şimdi artık peynirimizi süzmeye başlayalım. Evet sevgili canlar, şöyle küçük bir ara verdim. Bütün peynirimi süzdüm. Hemen peynirimizin suyunu da ayrı bir kavanoza koyup aldım. Şimdi ne yapacağım? Aslında bizim evde böyle lor peyniri seven yok ama ben yine de şu gördüğünüz peynirimizin suyunu değerlendirmek için lor peyniri yapacağım. Ama biz sevmesek de yemesek de babamlar, annemler çok seviyor. Onlara veririm. Şimdi şöyle bir hemen peynirimizi süzeyimizle kenara alacağım. Şu gördüğünüz peynir suyumuzu tekrardan ocağa alacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar lor peynir çıkacak. Evet arkadaşlar, şöyle peynir suyumuzu tekrardan ocağa aldım. Tripodum, uzun olan tripodum maalesef kafası kırıldığı için elimle artık yapmak zorundayım. Tek elimle çekiyorum, kusura bakmayın. Hemen şöyle kasenin içerisinde 2 yemek kaşığı yoğurt, içerisine de çok az peynir suyundan ekledim. Hemen tekrardan şöyle tenceremizin içerisine ilave edelim. Şöyle bir karıştıracağım. Evet, burada lor peynirimiz yavaş yavaş olurken hemen biz de peynirimizi şöyle baskıya verelim. Evet, şöyle çok kalın gelmesin diye biraz tahta kaşığımla süzeyimin içine doğru peynirimizi şöyle yaydım. Böyle artık güzelce bağlayacağız ve üzerine ağırlık koyduktan sonra şöyle bir 4-5 saat peynirimizi süzekte güzelce bekleteceğiz arkadaşlar. Tamamen suyunu çekene kadar. Evet arkadaşlar, biraz önce süzeğimi gevşek bağladım çünkü çok sıcaktı. Tekrardan açtım. Şöyle sıkı sıkı güzelce süzeğimizi bağladık. Hemen şöyle bir kavanozda peynir suyumdan ayırdım. Bunun içerisine de iyice bir soğusun. Daha sonra içerisine 2 tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Şöyle benim elimin önünde ağır bir şey olmadığı için ben şöyle tencerenin içerisine su koydum. Yani ağırlığı bu şekil yapacağız.
Evet, şöyle bir 4-5 saat kadar peynirimizi bekletelim. Güzelce suyu süzülür hem de sıkılaşır. Hemen ocağımızın başına geçelim ve lor peynirimizi kontrol edelim. Evet sevgili canlar, biraz önce şöyle gördüğünüz gibi hemen bu suyumuzun içerisine yoğurt ekledim. Baktım yoğurtla kesilmedi, bir tatlı kaşığı da tekrardan tuz ekledim. Şöyle gördüğünüz gibi lor çıkmadı. Neden çıkmadı? Çünkü biraz önce peynir yaptığımızda demek ki ben bayağı bir acele etmedim. Ocakta güzelce kestirdiğim için yani altındaki suyun da şöyle görüyorsunuz lor peynirimiz çıkmadı. Şimdi ne yapacağım? Bunu süzeceğim. Artık ne çıktıysa diğer kalan suyumuzu mutlaka değerlendirelim. Ben yanıma kavanoz getirdim. Kavanozlara bu suyu dolduracağım. Böyle hamur işlerinde ekmek, bazlama yaptığımızda şu gördüğünüz peynir suyunu kullanacağım. Gerçekten çok güzel oluyor hamur işleri. Sizlere de mutlaka böyle dökmeden hamurlarınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi artık ocağımın altını kapatacağım. Şöyle lor peynirimizi süzdüm. Küçük bir süzenin içerisine aldım. Bakın zaten biraz önce söylediğim gibi hiç lor çıkmadı. Şöyle küçük süzeyin dibinde hemen çok az bir lor peynirimiz oldu. Peynir suyumu da değerlendirdim. Kavanozlara koydum. Şimdi sizlere onu da göstereyim. Evet, şöyle şuradaki kavanozu peynirimizin suyu için ayırdım. Buradakiler de şöyle güzelce soğuduktan sonra kapağını kapatacağım. Buzdolabında bekleteceğim. Dilediğimiz zaman hamur işlerinde, ekmeklerde, bazlamalarda, mayalı ekmeklerde özellikle kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Hani peynir suyunuzu değerlendirin arkadaşlar. Evet, peynirimize gelirsek de şöyle burası sıcak olduğu için balkona koyacağım. Çünkü mutfak bayağı bir sıcak. Balkonum kapalı olduğu için soğuk yerde şöyle güzelce süzülsün. Sadece şu tencereyi değiştireceğim. Tencere biraz bana küçük geldi. Biraz önce süt kaynattım. Tencereyle su koyacağım üzerine. İyice ağır olsun. Evinizde taşınız falan varsa özellikle böyle ağır bir şey, onu da koysanız güzel olur ama ben böyle yaptığımda tencere koyuyorum arkadaşlar, ağırlık etsin diye. Evet, artık şöyle güzelce bir peynirimiz suyunu çeksin. Daha sonra sizlerle beraber keselim ve son halini sizlere göstereceğim. Evet sevgili canlar, peynirimizi baskıdan kaldırdım. Sizler için bir de tartacağım. Bakalım 9 litre sütten ne kadar beyaz peynirimizi elde ettik. Şöyle hemen süzeyin içinden çıkaralım. Buradaki peynir sularımız da biraz daha soğusun. Tamamen artık kaldıracağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Hemen sizler için daha kesmeden bir de tartayım bakalım ne kadar peynirimiz çıktı.
Evet, şöyle hemen tartıyoruz. Evet sevgili canlar, 9 litre sütten tam 1 kilo 311 gram peynirimiz çıktı. Gerçekten çok güzel çıkmış. Evet, artık ne yapacağım? İlk önce peynirimizi güzelce keseceğim. Zaten peynir suyumuzu şöyle ayırmıştım. Hemen bu peynir suyumuzun içine de 1 yemek kaşığı tuz ekledikten sonra kestiğim peynirlerimi böyle peynir suyun içine koyacağım kavanoza arkadaşlar. Bunu böyle bekletmenize gerek yok. Taze taze yiyebilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten marketlerde olsun, köylerde olsun peynir, hakiki bir peynir yemek istiyorsanız tam yağlı çok pahalı ama evinizde bu tarifle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben şimdi şöyle hemen peynirlerimizi bir doğramaya başlayayım. Şimdi tuzlu suyunu hazırlayacağız. Zaten şöyle tuzlu suyunu ayırmıştık sizlerle beraber. Şimdi bir yemek kaşığı şöyle leğeni hemen tuz koyacağım. Dolu dolu bir yemek kaşığı hemen tuzumuzu leğenimize aldım. Bu peyniri yaptığınızda taze taze tüketmelisiniz. Evet, burada tuzlu suyumuz beklerken biz hemen peynirlerimizi şöyle kavanozlara dolduralım.
Evet sevgili canlar, bugün sizlerle beraber mutfağımızda çok güzel bir tam yağlı beyaz peynir yaptık. Mutlaka yani sık sık yapın ve tez tez de bitirin. Hani bu kışlık uzun süreli dayanmaz. Bunu yaptığınız zaman yemeniz gerekiyor. Hani kışlık değil bu. Evet, artık bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolarımdan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Ufak bir ricam daha olacak. Sizler de videolarımı sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşırsanız bana destek olursunuz ve kanalım sizler sayesinde günden güne büyür. Şimdiden emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.